Ladies and gentlemen, are you ready?
It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye.
Round four. Fight!
Start verildi ve bin dokuz yüz doksan sekiz Başbakanlık Kupası koşusu başladı. Bir numaralı Bold Pilot üç boy sonra koşuya başladı ama hemen grubun içindeki yerini aldı. Dış kulvardan on numaralı Tayke koşunun liderliğini alıyor. Onu bir buçuk boy kadar gerisinden üç numaralı İstanbul kovalıyor. Bunun iki boy kadar gerisinde dış kulvarda sekiz numaralı Filipa, sağrısında altı numaralı Trapper şeklinde bin altı yüz startı geçirirken on numaralı Tayke tempoyu arttırıyor ve farkı dört boya kadar çıkartıyor onu yine. üç numaralı İstanbul kovalıyor. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde sekiz numaralı Filipa. Yanına altı numaralı Trapper geliyor. iki buçuk boy kadar geride dört numaralı Sunspeed. Bunun sağrısında iç kulvarda beş numaralı Sunday Surprise ekürisi dışında iki numaralı Editör, bunların sağlarında bir numaralı Bold Pilot şeklinde bin startına doğru gidiliyor. on numaralı Tayke kaçıyor, fark beş boy. Onu yine üç numaralı İstanbul kovalıyor. bir buçuk iki boy kadar geride sekiz numaralı Filipa. İçinde altı numaralı Trapper. Bunun bir buçuk boy kadar gerisinde. Şimdi orta kulvarda beş numaralı Sunday Surprise ve dışından bir numaralı Bold Pilot'ın da çabaları var. Son sekiz yüz geçilmek üzere, farklar azalıyor ama son sekiz yüzde on numaralı Tayke önde geçiyor. üç boy gerisinde üç numaralı İstanbul, yarım boy kadar dışından altı numaralı Trapper ve sekiz numaralı Flip atak yapıyorlar. Bunların sağlarına beş numaralı Sunday Surprise gelmeye çalışıyor. En iç kulvardan da dokuz numaralı Shining Image'in atakları var. Son dört yüze doğru gelinirken orta kulvardan üç numaralı İstanbul koşunun liderini alıyor. En dış kulvardan Trapper'ın ataklarını görüyorum. Son iki yüze doğru geliniyor. Orta kulvarda İstanbul, dış kulvardan Trapper, en dış kulvardan beş numaralı Sunday Surprise atak yapıyor. Orta kulvardan Trapper geliyor. Koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan beş numaralı Sunday Surprise geliyor. Son yüz geçiliyor. İç kulvarda Trapper, dışında Sunday Surprise. Az da olsa Trapper önde ve bin dokuz yüz doksan sekiz Başbakanlık Kupası'nı Tarık Aydın'ın altı numaralı Trapper isimli atı kazanıyor. beş numaralı Sunday Surprise ikinci, son ataklarıyla on iki numaralı Rüzgar'ın Kızı üçüncü, bir numaralı Bold Pilot koşuyu dördüncü olarak tamamlıyorlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.